Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Classrooms oynuyoruz. Ama ne olacak görelim. Şu an giriyoruz. Bir şey demeyeceğim.
Evet.
Akif biliyor zaten. <laughs> Biraz bağırmalı. Yani
Eğlenceli bir komik olsun.
kulak takmayınız. Önerim bu.
Kulak takma, kulaklık o.
Kulaklık takmayınız. Bismillah. Dur, sesim gitmiyor.
Huhu. Resim.
Hey!
Geliyor. Ahmet.
Hey! Hey!
Geliyor.
Hey! Hey! Yaparsan hıyarsın Akif. Orada cehennem yaşanıyor. Hey! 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 Hey!
Oha. Bu ne?
İki tane daha var. Ay, iki tane diyorum. Bir tane daha var.
Lan geliyor.
Gelme şerefsiz.
Geliyor oğlum, çok pis geliyor.
Çok pis gelme.
Ahmet geliyor.
Cehennem gel. Cehennemdeki yaratıklar geliyor. Bu video uzun olacak.
Arkadaşlar ben geldim. Selamun aleyküm.
Bir 40 dakika çekeriz.
Abart.
Evet.
Evet.
40 dakika arkadaşlar. Bunu bilin.
Arkadaşlar. Bismillah.
Bismillah.
Abicim kaç. Kaç abicim.
Kaç abicim kaç.
Allah'ını seviyorsan kaç.
Kaç abicim kaç. Kaç abicim kaç.
Allah'ını seven kaçar.
Kaç abicim kaç. Seni okudum.
Oo, biz.
Bebeğe bak. Bebeğe gel.
Oo, arkadaşlar. Tamam. Oh, hazırım. Bismillah.
Bismillah.
Geliyor kan geliyor.
<laughs> Bismillah.
Elimizden geldiği kadar ses çıkaralım.
Kanka geliyor.
Gel gel gel. Tamam, bir tane oynayayım.
Aa. Bu salaklardan kurtulamadık.
Masaya koy, masaya. Masaya koy. Masada dursun. Bismillah. Ya dur. Masada dursun. Ehe.
Bakma.
Ne vaylo. No vaylo like baba sana da sana show. Yeah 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 yeah.
Fake attı oğlum. Bu arada arkadaşlar biz böyle çığlık atıyoruz falan falan ama biz siz eğlenin diye atıyoruz. Yoksa bir de elimizde titriyor ya. Öylesine titretiyoruz. Yoksa biz korkmuyoruz.
Ayağımı vurdum.
Ayağıma vurdu.
Hakikaten ayağımı vurdum. İki ayağımı da vurdum. İki ayağımı vurdum.
İki ayağım vurdu.
Aa! Ya!
Geçmiş olsun.
Allahu Ekber.
Burada birisi çıkacak.
Uy!
Fakir.
Uy!
Geç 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 geç. Selamünaleyküm. Gençler ne oluyor? Tövbe. Ne yapıyorlar oğlum sana? Balakonu bayla.
Baksana.
No.
Ayağımı vurdum. Oyunu durdur bir.
Geçmiş olsun kral.
Oyunu durdur bir.
Oha. Diz kapağını vurmuş.
Çok acıyor.
Ey palakumu bayna. Sapık geliyor. Aa!
Geliyor.
English or Spanish?
Spanish or Spanish.
English or Spanish? Ananı satayım. English kanka, English.
English, English. You or chill.
Fake at fake.
Shit bro, shit bro, shit bro. Oh no man. Let's come man.
Çok eğlenceli lan.
Pro player. Let's come. Let's come.
Arkadaşlar benim aklıma geldi, yoksa çekmezdik.
Go. Yeah, let's come bro. Shit, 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 shit. ChatGPT! O ne alaka?
Ağzım dilim yalan. Bana dedi bana. Ne bana baba da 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 da.
Yanlışlıkla öldüm.
Yanlışlıkla. Bu ne oğlum? Vay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayağımı vurdu. Bismillah.
Arkadaşlar videoyu belki kapatabiliriz.
Ya be. Şakalandı. Şakalandı.
Ama arkadaşlar böyle
Evet. Ben arabayım. Gidiyorum. Gittim.
eşya da alıyor manyak.
<laughs> Nerede lan?
Ben de.
Nereden çıktı o? Normalde yapmazdık. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben gelince eğleniyor musunuz?
Yok eğlenmiyorlar.
<laughs>
Arkadaşlar bir günde 590 izlendi lan Granny Remake.
FBI FBI.
Ahmet sayesinde oğlum.
He.
Gel.
Uy.
Nane yedin abi.
Ben yedim demeden yemem oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayağımı vurdum yine ya.
Ahmet sakat kaldım.
Arkadaşlar kendimi dövüyorum resmen.
Kendimi dövüyorum resmen.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ölüyoruz burada oğlum. Bir 20-30 dakika çekeriz.
Abart. Ay! Altıma.
Arkanda.
Of mal ettim oğlum.
Burada mavi yaratıkla karşılaşabiliyorum.
Git ben. Bebe. Geliyorlar mı acaba?
Oraya girsene el fenersiz.
Ne alaka lan?
Ne alaka lan?
Baba ben senin hiç.
Ayaklarını öpme, ne oluyor oğlum?
<laughs> Baba ben senin hiç ayaklı.
Hiç kimse
Hiçbir YouTuber bunu çekmemişti arkadaşlar.
Evet, ilk defa biz çekiyoruz.
Sadece gördüğüm bir kişi var, o da DS 187. Yok ya, gelmiyor kanka. Orada keyif yapıyor. Niye geldi?
Yürü git sapık.
Sapik. Sapik.
Oy fake.
Fake.
Uf ya.
Oğlum.
Bana fake attı arkadaşlar.
Oh.
<laughs>
Abone olmayı Yapma Akif, yapma.
<laughs> Korkak.
Akif yapma. Bakayım, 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 bakayım.
Orada birinin gırtlağına koyuyor.
Gırtlak. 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 Gırt, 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 gırtlak. Gırtlağını sokacağım. Sana, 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 sana sokacağım. Ne, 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 ne. O mavi yaratık nerede? Gırtlağını sokacağım onu. Sen ne geliyorsun? Bak senin yüzünden deliler de uyandı. Orangutanlar uyandı.
Arkanı sakın dönme. Ana!
Şu an önümü göremiyorum. Öylesine oynuyorum.
Öldün. Ölmedin lan abi. Ama öleceksin şimdi.
Aa, bebeğin yanından geçtim. Bebek latte. Göremiyorum önümü.
Arkanda bir tane şey var.
Oo! O ışınlandı. Beğendiniz mi? Yorumlarda sizi bekliyorum. Yazın, beğendiniz mi?
Beğendiyseniz Ahmet bugün gidiyor maalesef.
Hey. Neyse. 15 gün tatilde geleceğim. Gelin lan.
Arap kardeşimize bir beğeni.
<laughs>
Ne oluyor oğlum, yanlışlıkla Arap dedim.
Arap kardeşimize bir beyin.
Otistik kardeşimize bir beğeni arkadaşlar.
Ya biz.
Are you ready? Are you ready? Come on baby, let's find to music. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun.
Yanlış dediğin, o yüzden hemen ölürsün belki. Neyse.
Abi sen şom ağzını koparayım.
<laughs>
Arkadaşlar Ahmet'i yiyoruz. Domates, biber, patlıcan, domates, biber.
Ne biçim lan? Mavi eşek merde.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Akif sıçtı. Niye sıçtın bu?
Geliyor. Ateş bebek var oğlum.
Ateş bebek. Arkanda bebek. Arkanda geliyor.
Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
Şu an arkanda o yaratık. Yılan. Zibidi yaratık ya arkanda.
Oğlum bak beni deli etme.
Siyah yaratık gördüm.
Siyahi seni.
Sen geç bakalım. Seni uğurluyoruz oraya. Dur daha başlamadık.
Geldi.
Size ne lan? İstediğim gibi gezinirim lan. Sana ne lan? Eşuk lan. Bak sinirlendi sinirlendi eşuk.
Ahmet karakter biraz sinirlendi.
Bana ne?
Sigma.
Bana ne? Bana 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 ballı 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 çikolatalı.
Ne alaka?
Önümü göremiyorum.
İntihar ettim.
Ballı ballı bana ballı bana ba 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 ne.
Ballı ballı tereyağlı. Ballı tereyağlı.
Speedrun'lı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet geliyor.
Hey, you help me. You help me, you help me.
Balı balı tereyağlı.
Help me, you.
Akşam ev var mı?
Göremiyorum önümü. Çokelat ya.
F F F. F'ye bas. Çok
Göremiyorum ki önümü.
Selamünaleyküm, ben devraldım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu teala samed. Amin. Amin. Bismillah.
Şov ağzımı açayım mı?
Bismillah. Açarsan ben de seni açarım.
<laughs>
Bismillah. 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 Bismillah.
70 dakika sonra ölecek.
70 dakika mı? O fazla bile oğlum.
Eğer gezinirsen olur.
Geliyor götümde. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kul huvallahu teala samed.
Şu beyaz yaratık olması çok iyi. <laughs> Bebeklerin gülüşleri.
Geliyor oğlum. Manyak tereyağlı patates.
Tereyağlı tere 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 tere
TRT 1.
TRT TRT 90.
Selam bebekler. Selam bebek, ben Çakal Hola. O karakter can çekişiyor oğlum. Balı balı seni tereyağlı. Akşama akşama ev var mı? Yoksa Rüştiye ev var mı?
Ben bir tane kitap gördüm oynarken. Bismillah!
Bismillah. Geliyor. Gel.
Yok ya, gelmiyor kanka.
Arkamdaki.
Aa, yılan geliyor. Yılan gördü.
Geliyor mu?
Gördü seni, ben gördüm.
Hani?
Nerede lan? Aa bak gördü seni, gördü gördü gördü.
Akşam ev var mı? Yoksa Rüştiye ev var mı?
Yılan gördü seni. Yılan gördü.
Bana ne? Sal da. Kaçak bana ne? Bana ne? Sen de dol musun nesin? Bir sal beni. Tereyağı.
Şu an hepsi arkanda.
Uf, ne fake atıyorum ama. Arkadaşlar mal ediyorum hepsini. Yarısı otistik şu an. Yarısı otistik kaldı.
<laughs>
Ama şu library'deki karakter beni bir salsa ben bunu şamarım.
Ay sen de oyna kapat.
Tamam. Arkadaşlar ben de oynadığımda kapatıyoruz.
Videoyu.
Son bir tane kitap koyasım var. Hemen de gelme lan. Gelmeyin lan.
Hadi Ahmet, hadi Ahmet. Hadi oğlum. Aa!
Ben senin kolunu çok sallandırmadım. Son bir kez.
Ace sporcu. Neyse ben korkularımı paylaşayım. Evet Ahmet gidiyor Ahmet. Ahmet geliyor. Kitabı yerleştirdi ama ölecek. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben öldüm demeden öldüm ben.
Aynen. Geliyor. Hepsi arkasında. Bir de almaya çalışıyor manyak. Oğlum bak hepsi geliyor bak. Bak.
Oha.
Geliyor. Oha kaçtı lan. Ballı.
Evet arkadaşlar, burada bitirmek üzereyiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye bye.